Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim. Ee, başlat menüsüne geliyoruz. Ses yazıyoruz. Görüyorsunuz. Kayıt diyoruz. Burada mikrofon. Mikrofonu açıyoruz. Düzeylere giriyoruz. Bu sizde böyle daha kısık bir durumda ola- olabilir. Bunu yüzde yüz yapıyorsunuz. Bu mikrofon bası isteğe bağlı ama sesi daha yüksek çıkmasını sağlıyor. Yani yapabilirsiniz. yirmi yapınca yani cızırtılar geliyor. Böyle e, bunu Free Screen Video Capture açınca etkili oluyor bu. Normalde de etkili ama hiçbir yere kayıt olmuyor bu. Böyle yani. E, bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.